ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yer, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen ya yadeller dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi, bizden bizi. Gitme o ellere doğru çalınmış başkalarına nazar ediyorsun etme Ey ay felek harap olmuş alt üst olmuş senin için bizi öyle harap öyle alt üst ediyorsun etme ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi sen varlık sahasını Öyle terk ediyorsun... Etme... Sen yüz çevirecek olsan... Ay kapkara olur gamdan... Ayın da evini yıkmayı kastediyorsun... Etme... Bizim dudağımız kurur... Sen kuruyacak olsan... Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun... Etme... Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, Aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. Ey cennetin, cehennemin elinde olduğu kişi, Bize cenneti öyle cehennem diyorsun etme. Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehiri o şekerle sen bir ediyorsun etme. Bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun. Sen mahvediyorsun etme harama bulaşan gözüm güzelliğinin hırsızı ey hırsızlığa da den hırsızlık ediyorsun etme isyan et ey arkadaşım söz söyleyecek an değil aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun